Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuşçuluk Manisa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalın ilk videosu olacak bu video. Kuşlarımız göstereceğiz mesela. Böyle kuşlarım var. Eğer bak şu anda şu kamera arkasında öyle bir değerli bir şey var ki onu görmek istiyorsanız bu videoyu çok beğeni gösterin. Gel gösterelim kuşlarımızı. Yani bizde ne ararsanız var. Taklacı, pal, limon, kuş zaten bilenler, kara kapalı, jumbo pal, posta, bu akbaş, bango, azman. Ne ararsanız var zaten. Böyle, böyle işte kuşlarımız. Bak gel mesela şu kara kanat azmanı göster. Bak. Arap saya, küt beyaz, Selanik. İşte böyle kuşlarımız. Bu bölüm zaten kısa olacak, tanıtım videosu olduğu için kanalımız böyle olacak. Ön tepe taklacı mesela. İşte kuşlarımız böyle arkadaşlar. Kuşçuluk, Kuşçuluk Manisa kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani sizden bir on beş like bekliyorum. on beş like'da kümesimizi göstereceğiz. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.